Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Oğlak Burcu ile devam ediyoruz. Biraz böyle kameramın gölgesi düştü ışık vurunca. Artık idare edin. Evet sevgili Oğlaklar, yükseleni Güneş Burcu ve Ay Burcu Oğlak olan arkadaşım. 2024 yılında seni neler bekliyor buna bakacağız. Kanalıma abone olan bütün arkadaşlarım niyetime dahilsiniz. Sizler de sevgili Oğlaklar niyetime dahil olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Evet hadi bakalım bütün abonelerimizin niyetine kartlarımı seçiyorum sevgili Oğlak Burcu'm. Neler bekliyormuş seni? Şöyle bir bakalım. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif arkadaşlar. Oradan yapacağınız yardımlar da sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru_fal'dan paylaşıyoruz. Görebilirsiniz. Evet sevgili Oğlak Burcu'm. Haydi bakalım. 2024 yılının genel enerjilerinde senin için ne varmış bakalım arkadaşlar. <coughs> Kişisel danışmanlık isteyenler de Instagram Duru_fal'dan ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili Oğlaklar, genel enerjilerine baktığımda 2004 yılına kutlamaya değer haberlerle gireceksin diyor. Yani bu bir hamilelik olabilir, bebek bekleyenler için, mezun olmak isteyenler için mezuniyet olabilir, iş bekleyenler için iş haberi olabilir ama şükür enerjisi içerisinde olacaksın gerçekten. Güzel haberler, sevindirici müjdeler yolda gözüküyor. 2024 yılının ilk dönemi senin için gerçekten mutlu haberlerle başlayacak olarak gözüküyor. Bir başarıya imza atacaksın. Belki de bu haber bir işle alakalı da olabilir ama bir başarı, gerçekten maddi anlamda kendini güven altında hissedeceksin. Destekleneceksin ama bir ebeveynin olur ya da bir aracı olur ya da bir arkadaş olur, bir tanıdık olur. Birileri tarafından da desteklenerek bu başarıyı elde edeceksin olarak gözüküyor. Devam ettiğimde parayla ilgili şu an biraz kaygılı süreçtesin. Ancak dediğim gibi bu süreci atlatıyorsun. Kötü zamanlamaların sonuna gelmişsin diyor. Önümüzdeki süreçte arkadaşlar, yani burada içinde bulunduğun ortamda bir huzursuzluk varsa, iş olur, aşk olur. İçinde bulunduğun ortamda, kafanın karışık olmasına sebep olan bir ortamda bir sıkıntı varsa dengeyi oturtacaksın. İsminde Z harfi olan, A harfi olan bir kişiyle alakalı bir çatışman varsa, isminde ya da soy isminde bu harfler olabilir. Senin de olabilir. Bir çatışman varsa bir uzlaşma sağlanacak olarak gözüküyor ve sonrasında birinci ayın ardından, akabinden evet gerçekten karşına harika fırsatlar çıkıyor.
Gerçekten böyle cesur bir şekilde, gözü pek bir şekilde ilerleyeceğin, harekete geçeceğin ve artık seni heyecanlandıracak şeyler yapacağın zaman dilimi geldi diyor. Sevgili oğlaklar, devam ettiğimde evet olumlu değişiklikler bakın burada da verdi. Hem de merkezde verdi. Beklemede olan bir durum aniden ilerlemeye başlayabilir. Şans senden yana hareket edecek ancak bazı konularda adaletli davranman gerekiyor. Bir adaletsizliğe imza atmadığından emin olmaya çalış. Çünkü adalet senin için de geçerli olacak bu süre zarfında. Biraz kaygılısın, belki bir projeye başlayacaksın, belki bir ilişki için adım atacaksın, kaygılısın, harekete geçeceksin ama korkuların var. Burada diyor ki birazcık sabırlı ol, sezgilerini dinle, bu korkularından kurtul, ne istediğini değerlendir ve sonra adımını at. Çünkü önündeki süreç açık, yolun açık, bir tıkanıklık görünmüyor. Hatta bazı olaylarda aniden gelişmeye başlayacak diyor arkadaşım. Böyle bir anda bir değişim, bir anda bir haber, bir anda bir olayların gelişmesi durumu söz konusu. Ve en güzeli de şu arkadaşlar, 9 gün 9 hafta olabilir. Biliyorsunuz bu 2024 yılı, bakar mısınız, dilekleriniz gerçekleşiyor diyor. Yani su dokuzlusu, dokuzlu bir vade içerisinde artık endişelerin yok oluyor. Artık dileklerin gerçekleşiyor. Artık gerçekten 2024'te bir oh çok şükür diyeceksin Oğlak Burcu'm. Sıkıntılı süreçleri atlatıyorsun olarak gözüküyor. Şimdi devam edelim bakalım klasik tarotla birlikte bize ne söyleyecek. Evet sevgili oğlaklar, haydi bakalım. Budala, başrahibe, aşıklar, tılsım dörtlüsü ve büyücü. Şimdi sevgili Oğlak Burcu'm, özellikle bu kısımda uyumlanan arkadaşlarım 2024 yılı için baktığımda bakın bir başlangıç gözüküyor, sıfır vade. Ayın 10'u, 20'si, 30'u olabilir ama ilişki durumunda şifalanma. Lakin sizin şifalanmanız için bir sır ortaya çıkacak diyor. Arada saklanan bir sır, bilmediğiniz bir olay, haberini almadığınız bir olay da olabilir. Ama bu sırrın ortaya çıkması sizin karşı karşıya gelmenize, konuşmanıza ve tekrardan başlangıç kararı almanıza sebep olacak diyor. Maddi anlamda sıkıntı içerisinde olan arkadaşlarım, bütçe olarak zorlanmış, özellikle son 2-3 aydır çok zorlu süreçten geçen arkadaşlarım yine bana birli vadeyi gösteriyor. Yani Ocak ayından sonraki döngü içerisinde bir rahatlamanız olacak. Olasılıklar, ihtimaller karşınıza çıkacak olarak gözüküyor. Ve ikinci kere yine adalet kartını verdi. Devam edelim oğlaklar. Kolektife bir açılım bu arkadaşlar. Lütfen uyana alın, uymayana evrene gönderin. Danışmanlık için Instagram Duru_fal'dan ulaşabilirsiniz.
Bir adaletsizliğe lütfen imza atma. Bu ara hesapların görüleceği, haksızlık yapanın karşılığını alacağı, haksız olanın hakkını alacağı bir döngü içerisinde. Evren bu döngü içerisinde. O yüzden bir adaletsizliğe imza atmadığından emin olmaya çalış Oğlak Burcu'm. Etrafın biraz tehlikeli insanlarla dolu, kafanı karıştıran narsist insanlarla dolu. Bunlardan arınmaya çalış. Gidip gidip bu insanlardan tavsiye alıyor olabilirsin. Seni daha çok dibe çekiyor olabilirler. Özellikle de enerjileriyle olabilir. Ve beklediğin güzel haberleri, beklediğin güzel gelişmeleri lütfen etrafındaki insanlarla paylaşma. Çünkü kıskanç enerjide bu insanlar. Paylaşmazsan eğer bir de adağın var. Bunu yerine getireceksin. İnşallah yerine gelecek olarak gözüküyor. Devam ediyorum. Evet. Sevgili Oğlak Burcu'm, güvenle alakalı bir problem yaşanmış, bir döngü, kısır döngü. Ama bu ilişkide üçüncü kişi de var muhtemelen. Diyor ki bir rekabet durumu, bir döngü, kısır döngü, bir güvensizlik durumu içerisinde girilmiş ve bundan kaynaklı bir yıkım yaşanmış dedi. Sen güçlü tarafsın, gücünün farkında ol, duruşunun farkında ol, neye sahip olduğunun farkında ol ve sağlam durmaya çalış. Böyle yaparsan kazanan taraf olacaksın dedi. O merkezde güneş kartını verdi. Hadi bakalım. Evet sevgili oğlaklar. Şimdi dedim ya sağlam dur. Hemen peşinden açıklamayı verdi. Evet, bir 6 vade önce, 6'lı ve 7'li vade öncesinde, hatta 5, 6, 7, 5 ay, 6 ay, 7 ay olmuş olabilir ya da 5 hafta, 6 hafta, 7 hafta olmuş olabilir. Bir uzaklaşma yaşamışsınız. Siz de kendi içinize ve işinize dönmüşsünüz. Karşı tarafta aynı şekilde içine kapanmış ve işine odaklanmış. Ancak bakın küskünlük bitiyor dedi direkt. Ve zaten sizin aydınlığınız da bu küskünlüğün bitmesiyle birlikte geliyor. Çünkü duygusal anlamda kendinize yüklenmiş bir durumdasınız. Kafanızda çok karışık. Ancak dediğim gibi bu iletişimin sağlanmasıyla, bu küskünlüğün bitmesiyle de net bir mutluluk yaşayacaksınız. Özellikle de ayın 19'undan sonra bu gelişmeler yaşanacak olarak gözüküyor sevgili oğlaklar. Peki Oğlak Burcu'm, Katina ile devam edelim bakalım. Katina bize ne söyleyecek 2024 yılı aşk hayatın için? İlk kartım mektup. Şimdi Oğlak Burcu'm bak, sadakatinden sınanmışsın, güveninden sınanmışsın, olumlu değil, olumsuz yönde sınanmışsın ya da endişelenmişsin. Şimdi karşı taraf birazcık akraba çevresi ya da sosyal çevresi, tarafından dolduruşa da getirilmiş olabilir. Bu konuda bilmediğin şeyler var diyor. Bakın yine klasik tarotta eş olayları verdi. Bilmediğin şeyler var, tamam, olumsuz şeyler ama o bilmediğin bütün olaylar karşına gelecek. Bunun için senden bir haberleşme talep edecek ya da bir haberleşmeniz, bir konuşmanız, görüşmeniz olacak bu kişiyle. Senin sadakatin sınanmış ama karşı tarafın sadakatinde sıkıntı yok. Yani yaptığı yanlış bir durum ya da bir enerji görmedim açıkçası. Şimdi devam ettiğimde ummadığın anda karşına çıkacak diyor bak Samyeli. Hiç ummadığın, hiç beklemediğin bir anda bir gelişme yaşayacaksın bu konuyla alakalı. Ve gerçekleri söylemek için gelecek senin kapına dedi. Bir kız çocuğu, kişinin bir kız çocuğu varsa bundan kaynaklı süreç uzamış olabilir. Yahut kız çocuğu yoksa aslında kız çocuğu masumiyeti, temiz niyeti gösterir simgeler arkadaşlar. Ve burada diyor ki iyi niyetle karşına çıkacak olan bir kişi var. Ummadığın bir anda karşına çıkıp gerçekleri söylemek, sen yokken uğraştığı olayları, sen yokken yaşadığı olayları aktaracak bir aklındaki kişi dedi ve hemen balık kartını verdi. Şimdi bir şifalanma olacak ama öncesi bir yüzleşme diyor arkadaşlar. Bakalım bir alalım. Evet, aranızda iki yüzlü karakterler var. Aranızda iki yüzlü insanlar var arkadaşlar. Yani sizi çıkmaz sokağa sokmuş ya da sizi çıkmaz bir döngü içine sokmuş iki yüzlü insanlar var. Karşı karşıya geleceksiniz. Evet, bir yüzleşmeniz olacak, bir konuşmanız olacak. Bu bir tartışma modunda da olabilir. Çünkü her iki tarafta bütün içindekileri döküyor arkadaşlar. Ama şunu söyleyebilirim. Aslında karşı taraf tartışma bile olsa bu konuşmanın ardının başlangıç olacağını düşünüyor dedi. Yani bir başlangıç temennisi, beklentisi var olarak gözüküyor. Peki bakalım ne verecek bize? Hayal kırıklığına uğramış bir Oğlak Burcu görüyorum. Ama karşı tarafta üzgün. Bakın sen de üzgünsün, o da çok üzgün. Yine aynı şeyi verdi arkadaşlar. Yatağan diyor ki, yatağan kartı, etrafın tehlikelerle dolu. Etrafın gerçekten karaktersizlerle dolu ya da ikiyüzlülerle dolu. Bunlara dikkat et. Birileri kuyunuzu kazıyor olabilir. Birileri sizin ayrı kalmanızı istiyor olabilir. Onlara fırsat vermemelisin. Evet, hayal kırıklığına uğradın, üzüntü içindesin. Karşı tarafta aynı ama cesaretle atacağınız bir adımın ardından çok güzel bir kutlama sizi bekliyor olacak dedi. Evet sevgili oğlaklar, bu kolektifi bir açalım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin lütfen. Kişisel danışmanlık isterseniz de Instagram Duru_fal'dan ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Beğeni atmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.